Merhabalar. Öncelikle herkesi çok özlediğimi söyleyerek başlayayım. Maalesef zor bir süreçten geçiyoruz. Bu virüs ne yazık ki hepimizin hayatına girdi. Maalesef alışkanlıklarımızı, yaşam biçimimizi, kişileri ve olayları algılama şeklimizi de değiştirdi. Üzülerek söylüyorum, sevdiklerimizi de aramızdan aldı. Hayatını kaybetmiş herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm insanlara şifa diliyorum ve sabır diliyorum. Bildiğiniz gibi yaklaşık bir aydır bu virüsle mücadele ediyorum. İnanın hiç kolay değildi ama bugüne şükürler olsun. Bugün uzun süre e, tedavim sonrasında ilk negatif test sonucumu e, aldığımı buradan sizlerle paylaşmak istedim. E, son günlerde yakınlarımın da bana en çok sorduğu soruya da bu vesileyle e, yanıt vereyim. Virüsün tedavisinde fayda sağladığı söylenen <clears throat> plazma bağışı, yani donör olmam için eğer kıymetli hekimlerimiz kriterleri karşıladığını düşünürse seve seve elimden geleni yapmaya da hazırım. İnşallah böylece birkaç insanın e, hayatına dokunurum. Bu da beni çok çok mutlu eder. Belki bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ee, ancak inanıyorum ki yeni hayatlarımız, yeni alışkanlıklarımız için e, başlangıç adımımız moral olacak. E, hiçbir zaman e, ümitsizliğe kapılmadan moralimizi en yüksek seviyede tutacağız inşallah. Bu ülke, bizler ne badireler atlattık. İnşallah ülke olarak bunu, bunu da e, el ele atlatacağız inşallah. Hayatta her şeyin yeri doluyor bir şekilde. Eksik veya tam olarak doluyor ama doluyor. Bir tek şey hariç. O da canımız. O yüzden lütfen kendimize, kendinize, sevdiklerinize, Bütün etrafınızı korumak için lütfen bu işi ciddiye alın. Bana bir şey olmaz demeyin. Tüm uyarıları ve korunma çözümlerini dikkatle uygulamak lazım. Ve belki de en önemlisi, bizim için kendinden, ailesinden vazgeçmiş tüm sağlık çalışanlarımıza gözünüz gibi bakın. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Elim kalbimde, sizleri sevgiyle ve özlemle kucaklıyorum.